Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Mister Oyuncu T R hepiniz hoş geldiniz. Ben Mera, şu anda sizlerle birlikte Minecraft'ta bilinmeyen, hatta kimsenin bilmediği desem neredeyse yeridir, bir köy var. Final yazdığında bir köy çıkıyor. Ve o köydeki gizli bir tüneli göstereceğiz. Belki bunu bilenler vardır. Ee, ama e, çok az bir bileniniz vardır arkadaşlar. Yani şu an benim yapmak istediğim şey, yani Minecraft'ta bir şey yazınca köy çıkıyor. Buraya final yazınca köy çıkıyor. Köy çıkıyor. Bunu bazılarınız biliyordur ama öncelikle burayı değiştirmek lazım. Burayı Mister Oyuncu yapacağım ben. Ee, burayı da final yazıyoruz. Büyük harflerle. Az büyük harflerle niye sildim? Final yazıyoruz. Infinity'de kalıyor. Create World'a basıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi köyde doğduk. Köyde işte böyle bir köy yani. Survival'da yaptım sandım ama yapmamışım. İyi, güzel. Arkadaşlar burada işte böyle bir köy çıkıyor karşınıza. Arkadaşlar doğduğunuz yerin altını kazdığınızda bir tünel gibi bir yer çıkıyor. Bu tünelde Herobrine'in evi arkadaşlar. Herobrine'in evi. Aranızda Herobrine'in hikayesini bilmeyenler varsa internetten e, benim videomun açıklama kısmında bulabilir. İşte. Burada zombi ne arasın yani. Bakın yani ölmüyor. Şu an zombiye abone abone ve köylü zombi. Hemen şöyle üstte falan bakalım. Ben de merak ediyorum. İlk sizlerle girmiyorum. Daha önce bir iki kez girmişliğim var. Hemen şöyle hızlıca bakalım ya içine. Arkadaşlar Herobrine e, burayı, hatta burada tuzaklar da var. Ama benim tuzakları bulmam çok zor. Burada hapishaneler var Herobrine'in. Şunu Herobrine sandım yemin ederim. E, Herobrine'in yeri var işte. Herobrine Steve'le bir şeye tuzak kuruyor arkadaşlar. Yani Herobrine'in hikayesini dinleyin. Ondan sonra bu videoyu izleyin.
Çünkü Herobrine hikayesini şey dinlemeniz lazım. İşte böyle sandıkta açamıyoruz şeyde olduğumuz için. Hileli modda. Ama şöyle ben size şimdi içine kısaca bir tanıttım. Ve burası labirent gibi yani Herobrine üşenmemiş yapmış. Yani. Yardır. Hop hop hop. Burası bir de buradan bu kata çıkalım diyecektim. Fake yedim. Yok böyle bir fake. Lan bir merdivenlerde yürümesini beceremiyorum. Buraya bakmamışız. Aynen bakmamışız. Korkuyorum bir de. Ha, zombi bak. Burada zombinin şimdi ne işi var? Öl geber, öl geber. Abi çok karanlık. Bak arkası dönmüş. Burada ne var diyecektim. Fake. Troll. Arkadaşlar buraya benden önce bir, bir kez gelmişliğim var. Burada bir yer, burada bir odacık vardı herhalde. Çünkü ben buradan kazıp buraya düştüm. Ama yok herhalde şimdi. Yok. Acaba niye yok? Ben geldiğimde geçen burada vardı. Çekil çekil. Allah. Korkuyorum bir de lan. Buraya gel ama kapı niye kapandı? Kapıyı kim kapattı? Ben kapatmadım kapıyı, korkuyorum. Allah aşağı düşüyorum. Benim geldiğim acaba burası mı ki? Ben bir yerden buraya bak, burasıymış bak. Buraya da girmedik. Yani bir iki kere girmişliğim var buraya. Arkadaşlar bunu sadece ilk benden görebilirsiniz. Ha, buraya bak biz gelmişiz bak. Aa, hatta burası bizim ilk geldiğimiz yer. Abi buralara ben geldim mi ki? Karanlıkta. Geldim değil mi? Aynen geldim. Ben buradan girdim. Çok karıştı lan. Ne oluyor bir dakika, ben bir şey anlamıyorum şu anda. Şuna bak, işsiz ya. İşsiz Herobrine amcamız hortlamış. Arkadaşlar şeyi de bulabilirsem şimdi göstereceğim size. Şuraya çekelim de. Ben acaba şimdi nerede çıkacağım hiçbir fikrim yok. Acaba başka bir yerde mi çıkacağız? Çünkü doğduğumuz yer çok farklı bir yerde. Deminden çıktığımız yer ve delikte bulamadım yani. Bilmiyorum, korkuyorum. Lamba koy lan. Şuraya lamba koy. Artık çıkmalıyız bence.
Hadi hadi çıkacağız. Az bir şey kaldı herhalde ya. Daha çıkam. Abi biz çöldeyiz yalnız ha. Çöldeyiz biz. Niye çöldeyiz? Aa şurada bir ah, şurada bir yol çıktı ama. Ne yolu? Evet, bir yere çıktık. Evet. Baş doğru yer demişiz. Arkadaşlar hemen ben bir dönüp geri geliyorum. Arkadaşlar e, gördüğünüz gibi burası bizim köyümüz. Köy işte, ben oyuna ilk nerede girdim? Aynen burada girdim. Şimdi buralarda bir yer olacak. Şunlara şey koy, koyacağım da. Yani nereden gittiğimizi e, anlayalım. Yani böyle birazcık bir ilerleyelim. Burada kumdan şeyler de var ama kumdan şeyler de yok yani. Böyle bir yer yok. Altını kazdım bir yer çıkmıyor yani. Şöyle izleyici. Evet abi burası işte. Anda bura kumdan köy, kumdan köy. Bir arkadaşlar kumdan kale gibi bir yerler var. İçinde sandıklar var. Sandıkları açtığınızda patlıyor. Bunu Herobrine hortlayıp şeyden yapıyor. Yani Herobrine e, bunu Steve'e şey yapıyor. Steve'e hazırlıyor. Steve şeyi gelip de patlasın diye Steve'den gücünü almak için. Evin içi bomboş. Biz nerede kazmıştık ya? Aynen buralarda. Yine biz de kazalım. Hatta bas kazıkmış bile. Bir kazalım bakayım altında bir şey var mı yok. Hop hop kaz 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 kaz. Kaz kaz. Arkadaşlar baksana burada bir, bir şey olmuş ama. Ne olmuş? Ve bence burada bir şey yok. Yok aynen. Yok. Var ama mağara. Çıkmalıyız bence çünkü korkmaya başladım. Şurada bir ışık falan koyar. Hiçbir şey gö görmüyorum. Şuradan basalım. Bas. Şuraya lamba koy. Bas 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 bas. Bas. Arkadaşlar hemen çıkalım. Arkadaşlar işte çıktık. Arkadaşlar burada şey de vardı ya. Ee, Bir dakika, biz şimdi nereden geldik? İşte bu yüzden hep koymuştum şey oradaki kahverengi şeylerden. Yolumu bulmak için buradan mı geldik ki? Çünkü geldiğimiz yerlerde şey olması lazım. Bir yerlerde bir şey var ama orada e, kale falan var. Eğer oradaki kaleleri bulduk mu? Ne güzel de. Evet, bulduk. Ve bulduk. Bulduk. Bakın buralarda içinde bir şey olması lazım diye hatırlıyorum. Evet evet evet. Hatırlıyordum. Evet. Bakın arkadaşlar, bunları da Herobrine yaptı. Ama bu şeyleri bulmak çok zor. Ben de şimdi şansa buldum. Buralarda şeyler, sandıklar falan var. Diğer içinde sandık falan var. Bunların hepsini arkadaşlar Herobrine yapmış. Deli Herobrine kim beslemiş şeyi? Neydi o? Ee, ismi aklımda değil. Steve he. Steve'in ismini unuttum. Burada sandıklar falan olacaktı. Ve ben buraya deminden girdim. Deminden girdiğimiz yer bağlantı kurmuş Herobrine. Ben çıkamadım ha. Çık çık çık. Korkuyorum. Buraya girdik. Buraya da girdik ama buraya girmedik. Daha böyle arkadaşlar kaleler falan var. Herobrine bayağı bir kim beslemiş Steve. Aa, doğru, sandıklar niye yok? Şu an biz şeydeyiz ya. Hilelideyiz, o yüzden yok bence. Çünkü vardı. Sandık vardı. Ben girmiştim. Patladı hatta. Ben Steve değilim şu anda, şeyim. Deadpool. Arkadaşlar bence artık kapanışı yapalım. Kapanış yapacağız da. Heh. Evet arkadaşlar, Herobrine'ın şeyde bu kadardı diyecektim ama çıkamıyorum. Çık. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Ya niye çıkmıyorsun lan, çık. Çıkmıyor vallahi, çıkmıyor. O zaman biz de şuradan çıkarız. Neyse arkadaşlar, şöyle o zaman kaz lan. Kazmıyor da. Kaz yukarıya full kaz. Heh. Arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ne kadar beğenirseniz böyle daha bu tarz videolar gelecek. Videoyu paylaşın. Herobrine'in yani böyle daha şeyler yapmamı istiyorsanız videoyu beğenin, araştırırım. Sizler için yaparım yani. Hoşça kalın ve bay bay.